Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle böyle bir çanta sapı çalışması yapacağız. Bakın, görünümü çok şık, çok beğendiğim için sizlerle paylaşmak istedim. Ben bunu el çantasında kullanmak için ördüm. İsterseniz daha kalın da örebilirsiniz. Hadi gelin örmeye başlayalım. Evet, çantanızı hangi iple örüyorsanız onunla örebilirsiniz. Ben koton iplerle ördüğüm için koton iple örüyorum. Zincir çekerek başlıyoruz. Tığım bu arada üç milim tığ. İsterseniz iki buçukla da örebilirsiniz. İpinize göre tığınızı tutun. Bol olmasın, hani gevşek örmeyin, sıkı sıkı örün. Esneme payını minimuma düşürmek için. dört zincir çekerek başlayalım. Ve bakın, ikinci zincirin ortasına batıyorum. İlk sık iğnemi yapıyorum. bir. İkinciye de batıyorum. iki sık iğne ve üçüncüye de batıyorum. üç sık iğne. Çantamızın sapını daha e, geniş yapmak istiyorsak buradaki sık iğneyi de daha fazla batabilirsiniz. Hani beş, on istediğiniz uzunluğa göre. Şimdi üç zincir çekiyoruz. bir, iki, üç. Tığımın üzerine alıyorum. Burası çok önemli bir detay. Tığın üzerine alıyoruz ve bakın ilk sık iğnenin tepesine bu şekilde arkadan öne doğru batıyoruz. Bakın buraya battığımız nokta önemli. Batıyoruz, ilmeğimizi çıkartıyoruz. Bir saniye, ipim bölünmüş, ipim bölünmesin. Evet, çıkartıyoruz ve tek seferde çıkartıyoruz ilmeklerimizi. Yine üç zincir çekiyoruz. Örgüyü döndürdüm. Tığımın üzerine bir kere doluyorum. Şimdi de bakın buradaki üç sık iğnenin tam en başına batıyoruz. Bakın buradakine değil. Buradaki üç zincir çektiğimiz yere değil. Yine bakın dıştan içe doğru batıyorum. Burayı tutuyoruz. Tığımı alıyorum. Ve üç ilmeği beraber örüyoruz.
Tekrar üç zincir tığımın üzerine aldım. Bakın her zaman buradaki zincire değil, bir alt sıradaki zincirin ilk noktasına batıyoruz. Buraya batıyoruz ve üç ilmek var. üç ilmeği tek seferde örüyoruz. üç zincir çekiyoruz. Tığımızın üzerine alıyoruz. Bakın buraya batıyoruz. Tek seferde çıkıyoruz. Bakın, oluşmaya başladı bile. Biraz daha örelim. Ee, sapınızı büyütmek isterseniz, daha geniş örmek isterseniz zinciri daha fazla başlayacaksınız. Burada çektiğimiz zincir sayısını da daha çok çekeceksiniz. Atıyorum dört değil beş. Hani sık iğne sayısına göre. Sık iğnem benim üç sık iğneydi. Zincirim de üç zincir. Atıyorum burası beş sık iğne başlamışsak beş zincir çekeceğiz. Ona göre ayarlayacağız. Şimdi pardon. üç zinciri çekmiştim. Örgümü döndürmeden bakın batış noktasına batıyorum. Tam bu ilkine, sonra döndürebilirsiniz. Ama pardon, tığımın üzerine almamışım. Tığın üzerine almayı unutmayın. Püf noktası o. üç zincir çekiyoruz. Tığımın üzerine alıyorum. Ve ilk boşluğa batıyoruz. üç zincir çektim. Tekrar bakın buradaki yere batıyoruz. Örmesi çok zevkli. Kalın iple örerseniz daha farklı durur. İnce iple örerseniz daha farklı. İstediğiniz iple deneyebilirsiniz. üç zincir çekiyoruz. En baştaki zincirimize batıyoruz. Aynı şekilde hep örülüyor bakın. Artık örneğimiz belli oldu. Aynı şekilde devam ediyoruz. Tığın üzerine almayı unutmuyoruz.
üç zincir çekerek devam ediyoruz. Bakın böyle. Beyaz renkte daha farklı durdu. Bu renkte daha farklı durdu. Böyle bir çanta sapı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiyle ve sağlıkla kalın. Hoşça kalın.